Konuklarımız, kocaman alkışlar istiyoruz sizlerle.
Edirne'de Gülten Hasan Kurt çiftinin kızı Özlem'le Rumeli Edirne Kültür ve Folklor Derneği Başkanı Ahmet Dörtler'le Gülten Dörtler çiftinin oğlu Alper evlenerek dünya evine girdi.
Ben bal arısı gibiydim senden önce, bak pervanelere döndüm seni görünce. Yana yana kül olsam her an yine de senden ayrılamam. Yoluna adadım ömrümü ben, sensiz olamam.
Özlem'le Alper, geçtiğimiz hafta sonu düzenlenen düğün töreniyle hayatlarını birleştirmenin mutluluğunu yaşadı.
Kocaman alkışlar istiyoruz sizlerle.
Edirne Eski Sanayi Sitesi Keyif Düğün Salonu'nda düzenlenen düğün töreninde genç çifti çok sayıda akraba, dost ve arkadaşları yalnız bırakmadı. Rumeli Edirne Kültür ve Folklor Derneği Başkanı Ahmet Dörtler ve düğüne katılan dernek üyeleri sergiledikleri oyunlarla izleyenleri kendilerine hayran bıraktı.
Bir babanın gönlünü yapamadım sensin, yapamadım sensin. Yerden aldım seni, vuramadım seni, çakamadım ben seni. Hazır mıyız?